Hadi Kerem komiser, çık bakalım şuradan. Çık, gününü göstereceğim sana. Buradan kaçışın kalmadı artık. Öldüreceğim seni Kerem komiser. İşin bitti. Benim oğlumu öldürmek ne demekmiş göstereceğim ben sana.
Sonunda be, mesai bitti. Artık gidip ailemle zaman geçirebilirim. Canım ailem, çok özledim onları. Gider gitmez çocuklarıma sıkı sıkı sarılacağım. Çok seviyorum onları.
Üzgünüm ama bugün sarılamayacaksın onlara. Çünkü öleceksin. Hey Kerem komiser, buraya bak bakalım.
Hı, Arda ne oldu oğlum sana böyle? Allah Allah, cin çarpmış gibi olmuşsun. Tövbe tövbe, bu halin ne senin ya?
Demek cin çarpmış gibi he? Cin çarpmış gibi değil ama birazdan seni çarpacağım gibi. Benim oğlumu öldürmüşsün. İşin bitti senin.
Arda dur, sakin ol. Senin oğlun bir suçluydu, onu vurmak zorundaydım. Bunu anlamak zorundasın. Ben kimseyi durduk yere vurmam, beni tanıyorsun. Ben senin dostunum.
Sen benim dostum falan değilsin. Sen benim en azılı düşmanımsın bundan sonra Kerem komiser. Şimdi seni burada öldüreceğim.
Arda dur, saçma bir şey yapma. Evde ailem bekliyor. Çoluğum çocuğum bekliyor. Onları biliyorsun. Beni çok seviyorlar. Onların üzülmesini istemezsin.
Sen benim bebeğimi öldürdün. Gözünün yaşına bile bakmadın. Efekan'ı öldürdün. Ben de senin gözünün yaşına bakmayacağım. Sonra da gidip aileni de öldüreceğim. Bebeklerin de ölecek. Karın da ölecek. Aslı polis, herkes ölecek. Hatta anne ve babanı dahi öldüreceğim Kerem komiser.
Hayır Arda, böyle bir şey yapamazsın. Dur. Sen böyle kötü birisi değilsin. Kendine gelmen lazım.
Gözünün yaşına bakmak yok. İşte bu kadar. İşte hak ettiğini aldın Kerem komiser. Kafanı patlattım. Havaya uçurdum. Öldün artık. Artık bundan sonra nefes dahi alamayacaksın. Bunu hak ettin. Öldün işte. İşin bitti. Benim bebeğimi öldürdün. Karşılığında da kendin öldün. İşte bu kadar. Hemen buradan kaybolmam lazım. Kerem komiseri öldürdüğümü kimse görmesin. Buradan uzayayım.
Birisi dün gece abimin kafasını kopartmış. Onu canice katletmiş. Bunu kimin yaptığını bulmam lazım. Kerem canım kardeşim, merak etme. İntikamını alacağım senin. Tüm şüpheliler burada. Herkesi çukura topladım. Çukurun dibinde de çok korkunç bir yaratık var. Suçlu kişi kimse o yaratığa onu yem edeceğim. Görecek o. Kim suçluysa işi bitti. Çünkü canavar onu afiyetle yiyecek. Hemen sorgulamaya başlamam lazım suçluları. Arkadaşlar sizce kim suçlu? Baksanıza bir sürü suçlu olabilecek insan var. Tung tung sahur.
Tung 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 sahur.
Sen son zamanlarda çok fazla kötülük yapıyordun. Söyle bakalım, sen mi yaptın he? Abimi sen mi öldürdün? Kerem komiser senin yaptığın kötülükleri durdurmaya çalışıyordu. Sen de buna sinirlenip onun kafasını sopanla patlattın değil mi?
Hayır ya, öyle şey mi olur? Biz Kerem komiserle barışmıştık. Ben ve ailem bu şehirde artık mutlu mutlu yaşıyoruz. Kerem komiser bizi çok sever. Hatta bazen işim olmadığında Kerem komisere suçluları yakalamasında yardım dahi ederdim ben.
Evet, Tung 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 Sahur bize yardım ediyordu Kemal. Doğru söylüyor. Tung Tung Sahur yapmış olamaz.
Vay vay vay, demek sen de doğru yolu seçtin. Aferin bakalım. Tamam o zaman, suçlu sen değilsin. İnanmıyorum ya, burada bir sürü suçlu var. Hangisinin olduğunu nasıl bulacağım ben? Arkadaşlar, Kerem komisere bunun kimin yaptığını bulmam için sakın videodan ayrılmayın. Sonuna kadar birlikte videoyu izlemeniz lazım. Eğer sizinle birlikte araştırırsak kimin yaptığını bulabilirim ama eğer giderseniz bulamam. O yüzden videonun sonuna kadar bana yardımcı olmanız lazım. Kimin olduğunu birlikte bulacağız. Evet, üvey polis anne. Son zamanlarda Kerem komisere çok aşıktı. Saplantılı bir şekilde seviyordu onu. Aslı polisle ayırmaya çalışıyordu. Aslı polisi de Kerem komiseri de öldürebilir. Çünkü delinin teki. Kesin sen yaptın.
Ay hayır Kemal, ben Kerem'e aşıktım. Onu niye öldüreyim? Kerem'i çok özleyeceğim. Ona çok aşıktım ben.
Madem aşıktın niye öldürdün o zaman he?
Ay gerizekalı mısın? Öldürmedim diyorum işte. Manyak. Aa, ben Kerem'e çok aşıktım. Bunu kim yaptıysa ona cezasını çektirmen lazım. Aslı'dan nefret ediyorum. Keşke Aslı ölseydi. Kerem ölmeseydi. Evet Kemal, o yelloz benim ölmemi istiyor. Kerem'e zarar vermezdi. Kerem'e zarar veremeyecek kadar aşık. Tabii ben daha çok aşığım ve Kerem beni seviyordu. Onu değil tabii. Ay hadi oradan sarışın pislik. Asıl Kerem beni seviyordu. Sen onunla evlenmişsin. O yüzden seni bırakamıyordu. Of of, keşke aramızdan çekilseydin. Ben Kerem'imi korurdum. Ay hadi oradan be, defol git, bak ağzını burnunu kırar senin, saçını başını yolarım pislik karı.
Tamam ya tamam, sakin olun, birbirinize laf atmayın. Allah Allah, burada Kerem komiserin suçlusunu arıyoruz. Belli ki ikiniz de değilsiniz. Manyak manyak bağırmayın burada deli karılar.
Ama bir şey söyle şuna Kemal ya. Kerem beni seviyordu. Bana aşıktı yani. Ben senden daha güzelim kızım. Sen çirkinsin. Ay hadi oradan. Asıl ben senden daha güzelim. Kızıl şeytan seni. Allah Allah, tipsiz.
Neyse neyse, bu iki kız deli gibi kavga edecek. En iyisi geçelim. Yoksa takılacağız yani. Evet pis hırsız. Sen mi yaptın he? Ulan o paralar ne? Yine nereden çaldın o paraları? Hayvan herif.
Ne var abi ya, Allah Allah, bu da bizim işimiz yani. Hırsızlık yapıyoruz, para kazanıyoruz. Ne yapalım, işimizi yapmayıp aç mı kalalım? Herkes kendi işini yapsın.
Ulan hırsızlık meslek mi gerizekalı? Hırsızlık hırsızlık oluyor. Meslek olmuyor ki, iş değil bu.
Abi nasıl ya? Hırsızlık iş değil mi? Ben meslek zannediyordum. O yüzden hırsız olmak istemiştim. Of ya. Oldukça da tecrübeli bir işçiydim yani. Hırsızlık konusunda kendimi bayağı geliştirmiştim.
Aferin sana bay gerizekalı. Şimdi çukurun dibine gideceksin. Çünkü bir hırsızsın ve para çalmışsın. Ve Kerem'i de sen öldürdün değil mi? Bu sayede çaldın o paraları. Paraları çalmak için önce Kerem'i öldürdün.
Hayır ya, ben hırsız olabilirim ama bir cani değilim. Bir katil de değilim. Kimsenin kılına dahi zarar vermem. Sadece çalar çırparım ben.
Demek öyle. O zaman sana böyle ağır bir ceza vermek yanlış olur. Yaratığın yanına da yollamayalım yani adamı.
Vallahi sağ ol ya Kemal abi, sen harbiden adaletli adamsın be.
Evet ama yine de seni bayağı bir hapse atacağım yani. Öyle adaletliyiz de masum da değiliz. Atacağım seni hapse.
Of ya, ben de ceza vermeyeceğim sanıp çok mutlu olmuştum ya. Of ya.
He aynen sen paraları çal sonra ceza alma. Hıyara bak. Hadi oradan hapse yallah. Şuna bak ya, hem para çalıyor hem de hapse girmek istemiyor. Oldu paşam, çukurun dibine atmadığıma dua et. Neyse sorgulamaya devam. Hala da Kerem'in kimin yaptığını bulamadık. Yapacak bir şey yok. Lan velet keko sen mi yaptın he?
Ya valla abi ben yapmamışsam ya. Ben öyle bir şey yapar mıyım, ben Kerem komiseri çok severim ya.
Hadi lan oradan pis keko. Sen Kerem komiseri niye sevecekmişsin ki? Sen kekonun tekisin. İnsanlara kötülük yapıyorsun. Sokaktaki çocukları dövüp paralarını falan çalıyormuşsun, duydum ben. Sen hep böyle şeyler yaparken Kerem komiser yakalıyordu seni. Sen de artık daha fazla yakalamasın diye onu öldürdün değil mi?
Yo valla abi öyle şey olur mu ya? Ben Kerem komisere kötü şeyler yapmam yani ya. Valla Kerem komiseri ben çok severdim. O yüzden de ona kötü bir şey yapmadım. Kerem komiser beni yakalardı ama beni hapse atmazdı.
Allah Allah, bak bak sen şu işe. Demek sen yapmadın ama yine de şüpheli olarak kalacaksın. Son zamanlarda neler yaptığına kameralardan bakacağız.
Valla abi kameralara bakmayın ne olursun ya. Ben karakolun önüne kakamı yapmıştım. Şimdi kameralara bakarsanız onu görürsünüz, iğrenç olur yani ya.
Oğlum sen nasıl bir pislik yaratıksın ya. Ulan karakolun önüne niye kakanı yaptın? Yaratık herif, iğrençsin ya. Sen iğrençsin ya. Pis adam ya. Of, midem bulandı. Ne bu böyle?
Abi ne olursun insanlara söyleme, beni rezil etme ne olursun, çok sıkışmıştım, tam oradan geçiyordum, ben de ne yapayım, içimde mi kalsın yani, çaldım kötülükleri, kakamı yaptım oraya.
Oğlum senden nefret ediyorum. İğrenç bir insansın sen. Nefret ediyorum senden pislik.
Valla abi kalbimi kırıyorsun, gerçekten çok kırıcı olmaya başladın, lütfen susar mısın, kalbim benim çok hassastır yani, lütfen kalbimi kırma.
Ya oğlum seni de şimdi valla dayak manyağı yapacağım ya. Allah Allah. Kalbim diyor bir de. Pis insan, senin kalbin de bokludur. Neyse ben gidiyorum. Suçluyu hala bulamadık. Hello Neighbor.
Sen de yapmış olabilirsin. Uzun süredir ortalıklarda gözükmüyorsun ama sen de çok kötü bir adamsın. Duyduğuma göre kötü bakıcıyla bir işbirliği peşindeymişsin.
Olamaz. Bunu siz nereden öğrendiniz? Hayır, ifşa olmuşuz.
Evet, doğru. Bir işbirliği içindeydik ama bunu kimse bilmiyordu.
Ne yapacaktınız? He? Şehri ele geçirmek istiyordunuz değil mi? Bu yüzden de benim kardeşim Kerem'i öldürmeniz gerekiyordu. Siz de yaptınız.
Hayır, her şeyi sessiz sessiz bitirmemiz gerekiyordu. O yüzden Kerem komisere böyle bir şey yapamazdık. Gizlice bir plan hazırlıyorduk. Üvey anne ve ben şehirdeki tüm çocukları yok edecektik.
Aynen öyle. Tüm çocuklar bizim olacaktı. Ama Kerem komiser Efekan'ı öldürdü.
Evet, bizim de planımız aksamaya başladı. Ama Kerem komisere de zarar veremezdik. Çünkü planımız ortaya çıkardı. Yani Kerem komisere biz zarar vermedik.
Ama Efekan öldükten sonra Arda çok sinirlendi. Arda Kerem komiserden nefret ediyordu.
O yüzden Arda yapmış olabilir.
Evet, Arda yapmış olabilir ama siz de kötülük peşindeymişsiniz.
O yüzden
Hayır dur, beni atma aşağı. Ne olursun.
İkinizin de kurtuluşu yok. İkiniz de defolup gideceksiniz buradan. İkiniz de.
Olamaz, beni ifşa ettiler. Hainler, hainler, nasıl ifşa edersiniz beni? Sen çocukların öldükten sonra Kerem komisere saldırdın. Senin yüzünden planımız bozuldu. Sen de öleceksin Arda.
Demek Arda yapmış. Üçünüz de suçlusunuz. Üçünüz de suçlusunuz işte.
Seni de atacağım, seni de atacağım. Defolun gidin. Canavar, ye şunları.
Kerem komiser benim oğlumu öldürdü. Ben de Kerem komiserden intikamımı aldım. Benim suçum yok. Kerem komiser suçlu asıl.
Senin oğlun suçluydu. Efekan bir mafya olmuştu. Kerem komiser onu durdurmak zorundaydı. Yani Kerem komiser suçlu değil. Senin oğlun suçlu. Anladın mı Arda? He?
Umrumda bile değil. Sen de suçlusun işte. Hepiniz suçlusunuz. Hadi suçlusunuz. Siz çok kötüsünüz.
Bizim bir suçumuz yoktu. Sadece suçları yakaladık. Artık sen de suçlusun ve çukurun dibini boylayacaksın.
Hadi at o zaman beni. At. Cesaretin varsa at. Hadi. Hadi ne duruyorsun? Atsana. He?
Yeter artık.
Atıyorum seni. Yeter. Arda da gitti işte.
Arkadaşlar sayenizde gerçek suçluyu bulduk işte. Arda'ymış. Hepinize buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu sonuna kadar izleyen herkes kanala abone olup videoya like atsın. Ayrıca yorumlara da sonuna kadar izlediğini yazsın. Bakalım kimler videoyu sonuna kadar izlemiş görelim. Görelim ki kimlerin yorumlarını beğenmemiz gerektiğini anlayalım yani. Videoyu sonuna kadar izleyen herkes kendini belli etsin yorumlarda. Hadi bakalım. Hepinizi çok seviyorum. Kerem'in intikamını aldık. Çok sağ olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.